Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Burak Gündoğdu. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta diyemedim. Kutu açılımı yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sol alt köşede Brawl Pass var. 22 tane kutu açtım ve 27 tane kutu kaldı. Pardon, 20, evet, 27 tane kutu kaldı. Ve bu kadar karakterim var. Ben bunu 1,5-2 saatte yaptım. Evet, gördüğünüz gibi benim amacım, yani büyük bir ihtimal onlar çıkmayacak. Leon, Max ve Nani çıkarmak. Üçünden bir de olsa olur. Ve hemen başlayalım. Bismillah. Karakter yok. Evet, birinciden karakter çıkmadı. Arkadaşlar, ben karakter çıktığını size göstereceğim. Aslında bu bayağı küçük, kısa, küçük diyorum. Kısa video olacak. Ben karakter çıktığını size göstereceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu arada Barley çıktı. Bu arada iki tane ender savaşım oldu. Bir an ben böyle güzel bir karakter gelecek diye heyecanlandım. Evet, Barley düşmanlarını şişe atarak saldırır ve alan hasarı verir. Süper saldırısında ise çok sayıda yanan şişe fırlatır. Evet, gördüğünüz gibi ben bayağı bir kutu açtım. Ama daha kutu var. Bu arada ben 4-5 tane karakter bekliyorum yani Supercell'den. Umarım Supercell şöyle bir tokat atmak için iyi bir neden bulmam. Yoksa Supercell yandı. Neyse arkadaşlar, ben size yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu arada mega kutu açıyorum. Burada internet şu an biraz leş. Hadi bakayım ve 5 yazıyor. Çok da güzel değil. Yani moralim bozuldu. Biraz daha olsun yani moralim bozulmadı değil. Hemen Barley'e verelim. Evet, burada biraz internete yaklaşmam gerekiyor. Leş. Neyse, hadi gidelim. Ve bu arada Daryl çıkıyor. Evet, ilk süper enderimiz Daryl. İki av tüfeğiyle güçlü bir saldırısı var. Süper saldırısı ise duvarlardan seken fıçısıyla yuvarlanmak. Arkadaşlar, ben daha 2-3 karakter daha bekliyorum ya. Şu anda güzel gidiyoruz yani bence. Hadi devamına bakalım. Ha, bu arada arkadaşlar ilk karakterimizi 8'de mi 7'de mi ne çıkarmıştık. Şimdi şeye geldik. 14'te çıkardık. Hadi gidelim. Evet, bu arada ihtimallerimiz bu oldu. Bundan sonra sizinle açacağım arkadaşlar. Evet, biraz internete yaklaşmam gerekiyor. Aslında 20'den sonra sizinle açacağım. Bu kutu. Önce bu kutuyu açayım. Bu kutu zaten leş kutu. Hadi bakayım. Evet, bu arada mega kutu açıyoruz. Yine. Bu son mega kutu büyük bir ihtimalle. Hadi bakalım.
5 yazdı. 5 yazdı. Colt, Barley, Shelly, El Primo ve Jesse. Hiçbir şey çıkmadı bundan da. Evet. Bundan sonra sizinle açacağım. Bu arada internet uzak olduğu için gerçekten diğer tarafta da ses var. Video durduracağım sürekli. Arkadaşlar videoyu başlatmayı unuttum. Ve hiçbir şey çıkmadı. Çöp çıktı. Leş. Bunu da açıyoruz hemen. Bastım. Yine leş çıktı. On taşımızı da aldım. Evet bastım. Yine leş çıktı. Klasik. Alıştım artık. Ama daha kutumuz var 5-6 tane. Ama bayağı üzüldüm yine. Ben mega kutulardan bayağı bir şey bekliyordum. Bana mega kutular aslandır, kraldır, kraldır dediler ama hiçbir şey çıkmadı. Burada durdurayım. Ha geldi. Adam ol. Gördüğünüz gibi 53 habur 3 yazdı leş. 53 altın Jesse, Daryl ve Nita. Arkadaşlar kaç yazdığına bakmama challenge yapacağım şu anda da bir tane kalmış. Bunu da Bali'ye verelim, evet. Bali challenge. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. İki karakter çıktı sadece. Çok kötü. Leş. Harbiden. Leş ya. Arkadaşlar bakıyorum. Daryl ve Barley çıkardık. Çok kötü. Arkadaşlar bu 40 elmasla ne yapacağımı düşünüyorum. Ender savaşçı mı alsam? Jeton katlayıcı mı alsam yoksa büyük kutumu açsam? Buradan devam edebilirim de yani. Büyük kutu açarım yani. Buradan devam etmem ya. Evet arkadaşlar ben buradan devam edeceğim. Evet. Buradan şeyi çok merak ettim. Lan ben zaten buraya geçiyordum, az kalmıştı. Lan boş yere verdim ya. Ne çıktı arkadaşlar? Çok kötü bir ceza alıyorum. Çok kötü bir kutu açılımı yaptık. Eğer o diğer kalan kısmını yapmamı istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya 3 like gelirse videonun devamı gelecek yarın büyük ihtimal. Tabii benim için de bayağı kötü olacak çünkü o kadar Brawl Stars oynayacağım. Yani öyle bir hayran da değilim.
Aslında şu mega kutuyu açmayı istiyordum da eğer 3 like gelirse bunların full devamını çekeceğim. Yani tabii inşallah şeylerde gelecek. Daha doğrusu görevlerin fazla olduğu bir gün çekeceğim. Yettiği bir günler. Bayağı az görev var. Yani bayağı az görev bıraktım. Şunlar. Bunlar da bayağı zor olanlar zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kötü bir ceza kutu açılımı yaptık gerçekten. Burada şu kaç paramız oldu? Aha 1807 lan. Bayağı olmuş. Şöyle olmuyordu değil mi? Bir dakika. Ha yok öyle değildi. Şimdi tam tersi. Evet arkadaşlar bugün Daryl ve Barley çıkardık. Direkt ben Barley'e gidiyorum. Barley challenge'ıma devam ediyoruz. Barley tamam. Daryl tamam. Şimdi geldik Zuhanzart dediği yere, bunlar fazla biraz. Ne yok lan aslında çok da değilmiş. Ondan vardı. Arkadaşlar paramız bayağı bir gitti. Evet burada paramız bitmek üzere. Yani yok bunda var. Ne bitmesi. <laughs> Evet çok kötü bir ceza kutu açılımıydı. Gördüğünüz gibi iki karakter nedir ya? Yani bari şöyle şey falan vereydin. Ne bileyim Jackie, Rico. Abi bir tane destansı vereydin bari ya. Arkadaşlar videoda gördüm millete 30 60'tı o. Ama 9 tane karakter çıktı. 10 demiştim ben. Bize gelince Brawl Stars 30 tane açıyorum, 2 tane veriyor. Yok böyle şans ya. Başlarım ben böyle oyuna ya. Arkadaşlar bak gerçekten bakın gerçekten. Eğer 3 like gelirse bunun devamı gelecek. Gördüğünüz gibi ben oyunu para harcayamam. Onu da belirteyim. Ha, aslında bu sağdaki de güzelmiş. Yani 500 her 500 jeton için diyeceğim de bu büyük kutunun şeyi bir büyük kutu 3 tane normal kutuya eşit, yani oradan mega kutu olması gerek bence. Bir mega kutu ise 6 tanesine eşit. Neyse arkadaşlar bugün videomuzu burada bitirelim. Bugün çok sinir olduk. Gördüğünüz gibi ilk karakterimiz Barley, yani Barley. Ho ho ho. Ben bunları önceden çıkarmıştım. Benim 7000 kupalık hesabım vardı. Neyse görüşürüz. Bay bay.